Hastalık, rahatsızlık, siz de biliyorsunuzdur. Şimdi aslında anne ve baba belki çocuğunun bu rahatsızlığa sahip olduğunu bile bilmiyor.
Evet.
Ama çocuk Einstein zekası sahip bir çocuk olabilir.
Hı hı.
Hani toplumla belki çok iç içe değil, çok sosyal değil, konuşmuyor ama disleksi de çok günümüzde, hatta ilerleyen günlerde yine Gökkuşağı'nda bunu da işlemeyi düşünüyoruz. Siz mesela hemen bildiniz, disleksiyle ilgili bir çalışmanız olacak mı ya da ne biliyorsunuz disleksi hakkında?
Yani disleksi hakkında çok da fazla hakim değilim bu konuya ama şunu söyleyebiliyorum ancak.
Hı hı. Hı hı.
Biz çocuklarımızı bir sürü şey yapıştırıyoruz. İşte benim çocuğum şöyle, benim çocuğum motive olmuyor, benim çocuğum odaklanamıyor, benim çocuğum anlamıyor.
Hı hı.
Hep aklı başka yerlerde ya da çok hareketli, baş edemiyorum. Bunda kesin bir problem var dediğimizde bambaşka şeyler çıkabiliyor içinden.
Hı hı hı. Evet.
Bunlardan ilki de bizim hep bunu söylüyoruz. Aslında hepimizin beyni, filtreleri farklı yaratılmıştır.
Hı hı.
Bunları siz biliyorsunuz, işitsel, görsel, <laughs> dokunsal şeklinde ayırıyoruz.
Evet, evet. Hı hı.
Şimdi dokunsal çocuklarımız dediğimiz kinestetik çocuklarımız var. Kinestetik çocuklar doğası itibariyle hareket etme ihtiyacında olan çocuklar.
Hı hı. Hı hı hı. Hiperaktif yakın, evet.
Dediğimin, evet, aslında hiperaktif değil onlar.
Hı hı.
Yani ilaç verilmesi gerekmiyor ama aileler nasıl baş edeceğini bilmedikleri için direkt doktora götürüyorlar.
Evet. Hı hı.
Ve Einstein de bunlardan biriydi.
Evet.
Yani Einstein son derece hareketli olduğu için matematik öğretmeni tarafından sınıftan kovulan ve bu çocuk kesinlikle matematik zekası olmayan geri bir çocuk diye dışlanan biriydi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Aslında kinestetik yapıdaydı.
Hı hı.
Yani kinestetik yapıdaki çocuklar sürekli hareket halindedir. İleri gider, geri gelir.
Hı hı.
Ayakta çalışmak ister, yatarak çalışmak ister.
Ay ben de mi öyleyim acaba? <laughs> Ben de mi öyleyim acaba?
<laughs> Dolayısıyla böyle çocuklar sağlıklı çocuklar.
Program var. <laughs> Evet.
Bunların diğer işitsel ya da görsel çocuklardan hiçbir farkı yok.
Ama anne ve babalara düşen pek çok görevler var dediniz. Bunları da özetlediniz.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz. Yine bekliyoruz.
Rica ederim.
Bir 15 gün içerisinde tekrar alalım sizi.
Tamam.
Okullar açılacak, dolayısıyla bambaşka konuları da işleyebiliriz sizinle.
Tamam, peki oldu.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Evet, İnci Tokatlıoğlu'na da çok teşekkür ediyoruz. Yarın yine yaşamın içinden değerli konuklarımızla birlikte olacağız. Bahar ve Hamza özlediniz biliyorum. Onların düetleri, birbirleriyle olan diyalogları inanılmaz güzel. Karı kocalar, müzisyenler İzmir'de pek çok yerde sahne alıyorlar. O muhteşem sesleri ve yorumlarıyla gerek yerli gerekse yabancı gündemdeki şarkıları seslendirecekler. Yine canlı performans diyeceğiz efendim. Bugün biliyorsunuz müzik yoktu ama yine o güzel kliplerimizle, yönetmenimiz Banu'nun seçmiş olduğu o güzel kliplerle hem kulağımızın pasını sildik, hem ruhumuzu dinlendirdik, hem de usta oyuncularımızla sohbetimizi gerçekleştirdik. Soniz Bulut Manisa'da Çiçekliköy'de birbirinden güzel Tasarımlar yapıyor. Hem de atık maddelerle çok orijinal tasarımları var. Kendisini ağırlayacağız yarın. Aynı zamanda Zeynep Bragotti geliyor. İzmir'de Levanten ailelerden bir isim ve Zeynep Hanım çok güzel bir yemek kitabı çıkarttı. İtalyan Aşkı adında bir kitap. Onun da kitabı üzerine ve yaşantısı üzerine konuşacağız. Yarın yine Gökkuşağı çok renkli. Bekliyoruz. 10-10 geçe buluşmak üzere. Sevgiler. Hoşçakalın.
Sen.